Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber efsane bir şeyler yapıyoruz. Arkadaşlar yanımda Hüda arkadaşımız var. Ve arkadaşlar hemen yanımda, yani benim görüntümde arkadaşlar, e, yanımda olan Ali arkadaşımız var. Arkadaşlar ikisi de bir önceki videodan, yani dün attığım resim turnuvası videosundan arkadaşlar. Arkadaşlar o videoyu da izlemediyseniz mutlaka izleyin. Çünkü arkadaşlar efsaneydi video. Arkadaşlar şimdi ee, arkadaşlar evet hayır oynuyoruz. Arkadaşlar evet hayırımızda arkadaşlar mesela Ali yanımda olan Ali arkadaşlar e, ortaya arkadaşlar bir madde yazıyor. Mesela atıyorum, mesela diyorum bir e, sandalye yazdı mesela buraya. Evet e, mesela ben evet seçim, tabii o zaman bizim görüntü sesimiz kapalı oluyor. Şey sesimiz diyorum. <laughs> Gözlerimiz kapalı oluyor. Göremiyoruz yani. Ee, mesela gözümüz kapalı bir şekilde yine diyoruz. Mesela ben evet dedim. Hüda da hayır dedi. Mesela ben evet dediğim için sandalyeye oturuyorum. Hüda hiçbir şey yapmıyor. Arkadaşlar o şekilde umarım mantığı anlamışsınızdır.
Evet.
Videomuza geçtiğimizde zaten gayet iyi bir şekilde anlayacaksınız. Evet. O zaman Ali'ciğim hadi sen yavaştan yap. Evet biz sesleri e, gör, gözlerimizi kapatalım. Evet ben kapattım. Hüda sen kapattın mı?
Kapattım.
Tamam. Evet Ali'ciğim sen gel. Bir sığamadın şuraya ha. Bir sığamadın gel. Heh, yaz bakalım ortaya. Ama öyle abuk subuk şeyler yazma. Senden bekliyorum ben böyle şeyler. Hep işte böyle e, saçma sapan bir şeyler yazıyorsun. Evet öyle e, yani imkansız olan şeyler yazma. Evet acaba ne yazıyor merak ettim.
Acaba ne yazıyor?
Umarım saçma bir şey yazmıyordur.
Ben de merak.
Evet Ali'ciğim yazdın mı? Açıyoruz çünkü gözlerimizi. Evet yazmış. Evet ee, Hüda sen ne diyorsun? Hüda gözünü açma, kapalı diyorsun bunu.
Ee, ben
Gözünü kapat.
efendim?
Gözünü kapat. Gör, görmedin değil mi ortadaki şeyi?
Hayır, görmedim tabii ki de.
Tamam gözün kapalı bir şekilde söylüyorsun. Zaten duvara bakıyordun da ben yine sorayım. Ee, gözün kapalı bir şekilde cevap veriyorsun. Arkadaşlar ben evet diyorum. Bir daha sana da hayır kaldı ne yazık ki.
Ben de hayır kalıyor bana da. Açalım gözümüzü.
Evet açıyorum. Ben güvenemedim.
Açtım.
Hüda açmalı mıyım?
Salatalık çıktı.
He açayım o zaman. Vallahi açtım. Aa, harbiden de salatalık çıkmış. E ben evet. Ah.
Ay, kaçırdım ya.
Açıyorum görüntümü. Arkadaşlar yiyeceğim mecburen. Evet. Ee, ne bakıyorum? Çok, çok mu komik?
Ve yedi.
Ali ilk defa salatalık görüyormuş gibi bana öyle tuhaf tuhaf bakma.
<laughs>
Evet. Ee, <laughs> Ali sen o zaman bir sonraki maddemizi yaz. Salatalığı da burada ısırmam için hazır tutmuş.
İkinci tura geçelim.
Direkt elime verdi maşallah. Evet Ali'cim biz yine görüntülerimizi kapatalım. Şey pardon seslerimizi kapatalım.
Evet.
Evet Ali'cim sen gel. Görüntümü kapatayım.
Gözlerimizi kapatıyoruz.
Evet. Gözlerimizi kapattık. Dur ben kapatamadım. Ha kapattım. Evet gel Ali'cim. Gel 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 gel.
Gel bakalım.
Ortadaki şeyi sildin mi Ali'cim? E, silmiştir herhalde. Evet. Lütfen bu sefer saçma sapan bir şey yazma ya. Lütfen ama. Umarım güzel bir şey yazıyorsun. Ne yazacaksın?
Acaba ne yazıyor?
Vallahi ben de merak ettim. Evet. Ne yazdın? Vallahi çok merak ediyorum. Evet. E, şimdi sen ne diyorsun?
Ben, ben, ben evet diyorum. Evet.
E, ben de hayır kaldı. Ben de hayır dedim. E, umarım pişman olacağım bir şey çıkmaz.
Açalım.
Açıyorum. Ben açtım.
Çikolata.
<laughs> Neden? <laughs>
Evet arkadaşlar, çikolatam burada ama biraz erimiş. Olsun, yiyelim bakalım. Şöyle.
Sen orada ne olur ne olmaz diye çikolata mı bekletiyorsun?
Arkadaşlar yedim bu arada. Gördüğünüz yedim.
Sen orada ne olur ne olmaz diye çikolata mı bekletiyorsun yanında?
Efendim?
Sen ne olur ne olmaz diye orada çikolata mı bekletiyorsun?
Hı hı.
Ee, sen gerçekten masanda mı bekletiyorsun?
Ben, arkadaş zaten masamdaydı, kardeşim koydu.
Allah'ım yarabbim. Tamam, ee, biz yine gözlerimizi kapatalım o zaman. Kapat, ben de kapatıyorum.
Evet.
Evet. Ee, şimdi çikolata çıktı. <laughs> Hadi bak. Evet, gözlerimizi tekrardan kapatalım. Kapat.
Kapatalım. Kapattım.
Az önce ortadaki şey sil. Evet, sığdık ama aynı sandalyeyi neden ikimiz birden oturmaya karışıyor, çalışıyoruz?
Ben kapattım.
Neyse, hiç umurumda olmaz. Çok merak ettim ne yazacak. Yine umarım saçma sapan bir şey yazmazsın.
Evet. Açalım mı Ali'ciğim? Yani açmadan önce şey demeyi unuttuk.
Evet.
Evet.
Bak.
Ee, yazdı galiba. Yazdı mı? Evet yazmış. Evet ben evet diyorum.
Ben de hayır diyorum.
Acaba hayır desem yok.
Ne vardı?
Evet kalsın. Evet açıyoruz.
Yoksa.
Neyse.
Ya.
Ali'ciğim neden böyle şeyler yazıyorsun? Dur ben de.
Ya.
Tamam neyse. Ben şapkamı şöyle. Yakıştı. Benim şapkam. <laughs> Tamam tamam. Bunu bir önceki evet hayırımızda da yapmıştık. Sen sadece şapkam olduğun için mi şapka yazıyorsun? Allah'ım ya Rabbim. Evet. Biz o zaman dördüncü turumuza geçelim arkadaşlar. Evet ben görüntümü tekrardan kapatıyorum. Evet kapattım. Evet gel Ali'ciğim yaz.
Ben de gözümü kapatıyorum.
Evet gözlerimizi kapattık arkadaşlar. Ali'ciğim yaz sen. Burada Ali, ben sana teksten yazmayı öğretmedim. Sen nereden öğrendin teksten yazmayı? Neyse hiç umurumda olmaz. Ali'ciğim umarım güzel bir şey yazıyorsundur. Güzel bir şey yazdığını umut ediyorum. Evet yazdın herhalde. Evet Hüda sen ne diyorsun? Hmm. Hmm. Ben evet diyorum. Hadi bakalım. Evet açalım. Yanımda mısır gevreği.
Ya.
İyi ki evet demişim.
Ya.
Yalnız mısır gevreği evde var mıydı Ali'ciğim? Tamam getir sen. Mısır gevreği. Yalnız mutlu da oldum ha. <laughs> Severim. Hitap oluyor.
Of. Of.
Heh, getirdim mi? Gel. Dur iki saniye arkadaşlar, paket hiç açılmamış. Bunu açayım ben. Ve o sırada videoyu duraklatacağım. Evet arkadaşlar, ben de görüntümü açıyorum.
Tuna videoda mısın? Heh.
Evet hocam şu anda videodayım.
Aç.
Açtım paketimi. Evet. Evet arkadaşlar yiyorum. Onca lokmayı ağzıma sokayım. Maşallah. Tamam neyse güzelmiş tadı.
<laughs>
Tamam tamam durdum. Evet Hüda'cığım, gözlerimizi kapatalım. Yani de hemen bu arada görüntümü kapatıyorum.
Kapatalım.
Evet Ali'cim sen gel. Evet, ben de gözlerimi kapattım. Sen kapattın mı Hüda?
Kapattım.
Tamam. Hadi gel yaz. Ortayı zaten ben silmiştim. Yaz bakalım. Ne yazacaksın acaba?
Acaba ne yazacak? Merak ettim.
Evet. E, yazdım mı? Evet yazmış Hüda. E, sen ne diyorsun?
Ben hayır diyorum, hayır.
Ben de şansıma güveniyorum. Evet diyorum. Zaten başka bir çarem kalmadı. Evet Hüda, açıyoruz.
Açalım.
Eldiven.
Eldiven.
Neyse.
Eldiven.
Ee, sen burada.
Neyse. O olacak.
Neyse. Hiçbir şey demeyeceğim. Eldiveni de getirmiş zaten Ali.
Evet.
Eldiveni zaten Ali getirmiş. Arkadaşlar. Evet şimdi ben şunu. Evet bu arada zor bir müda e, savaştan
<laughs>
girmeye çalışıyorum. Bu bana biraz sıkı gibi geldi. Sen ne? Kendi eldivenimi getirdin. Ne yaptın sen? Neyse. E, bence güzel oldu ha. Yakıştı bana.
Giydi.
Yakıştı bana.
Yakıştı.
<laughs> Evet arkadaşlar. Burada da yavaştan videomuzun sonuna gelelim.
Bak.